30 Ekim 2019 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'i neden 29 Ekim'de ilan ettiği bilgisini içeren bir alıntı paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet'in ilanından 2 yıl sonra yani Ekim 1925'te Fahrettin Altaypaşa Çankaya'da Atatürk'ün misafiridir. Zihnini hep meşgul eden bir soru vardır. Acaba Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti neden 29 Ekim'de ilan etmiştir? Neden 27 Ekim veya 1 Kasım değil? Çankaya Köşkü'nde yemek sonrası Atatürk'ün yanına gider. Paşam, benim dikkatimi çekmiştir. Cumhuriyetimizin ilanının 29 Ekim gecesine denk gelmesi acaba bir tesadüf müdür?" der. Bunun üzerine Atatürk şunları söyler. "Mütarekenin ilk günlerini hatırlarsın." saray ve hükümet teslimiyeti kabul etmişti. Hükümet sarayın, sarayda itilaf devletlerinin elinin altına girmişti. Saray bu halinden memnundu. Fakat ben bunu kabul edemezdim. Buna karşı koymakla bir çıkış yolunu temin ederek bu mazlum milleti tarih sahnesinden silmek, ortadan kaldırmak isteyenlere karşı harekete geçmek için kendimi vazifeli saymıştım. Dünyada tek başımızaydık. Fakat benim inandığım ideale benimle beraber olanlar da bağlandılar ve netice hasıl oldu. Mütareke 30 Ekim 1918'de imzalanmıştı. Vatan parçalanmış, istilaya uğramıştı. Peki 30 Ekim 1918'den bizim İzmir'e girdiğimiz tarih olan 9 Eylül 1922'ye kadar kaç yıl geçti? 4 yıl. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan ettik. İşte 5 yıla sığdırdığımız büyük inkılap bizim yaşadığımız şartlara durçar olmuş hangi milletin tarihinde vardır? Bu mazlum millet kendisinin hakkı olan yere ulaşmıştır. Çektiğimiz acıların, sıkıntıların en büyük mükafatı işte budur. Bütün dünya bunu görmüştür. Daha da görecekleri vardır.'' Beni en çok mesut eden hadise bu mazlum milletin hak ettiği bu yere gelmesidir. Sen benim 30 Ekim 1918 sonrası günlerdeki çektiğim azabı bilirsin. Yanımdaydın. Mondros 30 Ekim'dir, Cumhuriyet 29 Ekim. İşte bu da mazlum bir milletin ahıdır. Sanırım ki o zamanki devletler bunu anlamışlardır. Atatürk bir an durur elini masanın üzerine koyar ve deyiniz ki bu tarihten silinmek istenilen bir milletin öcüdür. Fahrettin Altay, ama paşam bundan hiç bahsetmediniz. Atatürk cevap verir, övünmek olur. Övünmek benimle beraber mefkureye inananların milletin ordunun hakkıdır. Atatürk'ün Cumhuriyetin ilanı için 29 Ekim tarihini seçmesinin özel nedeni bu cümlelerden de anlaşılıyor. Atatürk 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros ile her anlamda teslimiyet içine girmiş, kendi tabiriyle esareti uğramış milletinin kaç yıl bu esaret altında kaldığı sorusuna 5 yıl cevabı vermek istememiş. O nedenle 4 yıl 364 gün sonra Cumhuriyeti ilan ederek bir ifadeyi kesinleştirmek istemiştir. Esaretten bir gün önce Cumhuriyeti ilan ederek bir anlamda öcü almak istemiştir. Türk milleti 5 yıldır esaret altındadır demek ona çok zor geldiğinden Türk milleti 4 yıl esaret altında kalmıştır diyebilmek için 30 Ekim'e bir gün kala Cumhuriyetin ilan edilmesini istemiştir. Mustafa Kemal Atatürk mağrur ve galip batılı devletlere ben 30 Ekim'i tanımıyorum. Sizden bir gün öndeyim. Siz 29 Ekim'i tanıyacaksınız demiştir. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle